Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe yayın konuğum, terör ve güvenlik uzmanı. Sayın Gökçe hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Sayın Gökçe, daha evvel böyle bir saldırı türü ne denk gelmiş miydiniz? Böyle bir şey yaşanmış mıydı? Ben ilk defa diyorum ama baktığım, gördüğüm, araştırdığım kadarıyla şu kısa sürede daha evvel böyle bir saldırıya rastlamadım. Ya siz?
Evet, şimdi Merve Hanım, siber saldırılar çeşitli şekillerde siber ortamda kullanılıyor. Gerek terör örgütleri, gerekse bazı ülkeler diğer ülkelere karşı bunu yapıyor ama bu boyutta, çağrı cihazı boyutunda ilk kez diyebiliriz buna. Ama farklı yöntemleri var siber saldırılar yönünden ama bu şekilde bir devletin bir hedef altına aldığı, hedef olarak gördüğü gruba ki muhtemelen bu cihazı kullandıklarını tespit etti İsrail. Bu cihazı yoğun bir şekilde kullandıklarını, Hizbullah üyelerini kullandıklarını tespit etmiş olmalı ki buraya da bu cihazlar üzerine sinyal gönder.
Bir de bir not, belki size de katkısı olur. Tüm bu cihazların aynı marka olduğu, bilinen bir marka ama aynı marka olduğu da belirtiliyor hepsinin.
Evet. Evet. Şimdi tabii bu Hizbullah tarafından kullanılan belli bir sistemle kullanılan, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi aynı marka bir cihaz. Dolayısıyla bunun tespit edilmiş olması lazım İsrail tarafından. Ve burada da bu haberleşme, yani bütün gruplar, örgütler, bakın buna terör örgütleri de diyebilirsiniz. Özellikle 11 Eylül saldırılarından sonra, 11 Eylül 2001 saldırılarından sonra terör örgütleri de teknolojiyi yoğun bir şekilde kullandılar. Ya da şöyle diyelim, bütün örgütler, devletler, ulus devletlerle beraber teknolojiyi yoğun bir şekilde kullanmaya başladılar. Eylemlerinde, haberleşmelerinde, eylem talimatı vermelerinde, eleman temininde. Bakın bütün bunlar çok önemli. Sosyal medya kullanılıyor. İşte bu cihazlar da, haberleşme cihazlar da sinyallere yakalanma ihtimali oldukça düşük olması sebebiyle Hizbullah tarafından kullanılan bir cihaz, bu çağrı cihazı. Ve bu da
Peki sizin tahmininizce bu cihazlara bu patlayıcılar sonradan mı yerleştirildi ki bu bir güvenlik açığını da ortaya koyar Hizbullah açısından, Lübnan'ın güvenliği açısından, yoksa bu cihazların uzaktan kontrolüyle böyle bir saldırı, yani siber saldırı dediğimiz model mümkün mü?
siber saldırı muhtemelen Merve Hanım.
Öyle düşünüyorsunuz.
Yoksa yani her bir cihazı tek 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 bulup içerisine patlayıcı yerleştirmek çok uzak bir ihtimal.
Çok uzak bir ihtimal. Peki bugüne kadar ilk kez neden kullanıldı?
Hangi cihazı kim?
Bugün neden? Daha evvel çok eski tip bir cihazdan bahsediyoruz. Neden bugün ilk defa sizce bu yöntem kullanıldı, denendi?
Şimdi bir ulus devlet tarafından bir başka örgüte, bir başka yapıya karşı kullanılması açısından ilk kez. Dolayısıyla bunun Hizbullah'ın böyle az gelişmiş bir teknoloji, bakın bu da o kadar fazla gelişmiş bir teknoloji de değil aslında. Bu,
Hı hı.
cihazlar.
Evet.
Bunu kullanması radarlara ya da işte elektronik harp vasıtalarına yakalanmamak için, daha az yakalanma riski olduğu için bunu kullanıyor. Ama İsrail öyle bir teknoloji kullanıyor ki Merve Hanım, bunu bile aşabilecek bir teknolojiyi şu anda sahip, bunu bile kullanabildi.
Anladım.
Bu da çok ilginç yani bunu da belirtmek lazım, altını çizmek lazım.
Evet, evet, evet.
Çünkü Hizbullah'ın kullanmış olduğu bu cihaz yani o kadar çok gelişmiş bir cihaz da değil.
Peki. Hı hı.
Bunun da sebebi yakalanmamak için, tespit edilmemesi için, mesajların ele geçmemesi için böyle bir cihaz kullanılıyor. Ama bunun tekrar bu şekilde İsrail tarafına bunun içerisinde bir siber saldırı yapabilecek teknolojinin geliştirilmesi de ayrı bir olay. Tabii ki bunun
Peki, çok teşekkür ediyorum.
teknik olayı da vardır. O da ayrı bir konu.
Mutlaka konuşacağız. Daha vaktimiz var, değerlendireceğiz sonrasında. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, şimdilik çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Bize kısa bir reklam arasına gidiyoruz, ardından devam edeceğiz.